Merhaba arkadaşlar, şimdi oyun oynayacağız. Ee, oyunumuzun adı Orta, Büyük ve Küçük olacak.
Küçük yemek yarışması.
Kura çekeceğiz. Kazanana iki bin lira ödül var burada. O vereceğiz bakalım. Kim kazanacak?
Hadi bakalım.
Beril mi? Eray mı? Ben mi? Siz de yorumları ona göre yazarsınız, tamam mı? Hadi bakalım, şimdi kurayı atıyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
At bakalım Beril. Parayı da buraya koyuyoruz.
Attım. Önce kim seçsin?
Fark etmez, herkes bir tane alsın bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Orta.
Küçük.
Büyük geldi bana.
Orta.
Haha.
Bana büyük geldi.
Ah, amca değişiyoruz. Ah.
Orta. Al bakalım. Şöyle yapalım bakalım ne gelmiş bize.
Bakalım ne var? Bir, iki.
üç. Bir saniye kameraya bakalım.
Hadi açıyoruz. Hadi abi azıcık içeri gel. Üç. Açtık.
Evet.
Karpuz.
Karpuz gelmiş.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben.
Hadi bakalım.
Evet.
Arkadaşlar bu kadar büyük.
Hadi bakalım.
Bizimki normal ya.
Benimki gayet normal. Amcamınki de normal.
Ulan karpuzu da düşürdük.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Başlayalım mı?
Böyle açık kaysana.
Başlayalım istersen.
Değil mi? Hadi bakalım.
Evet, başlayalım, hadi bakalım.
Evet, başla.
Beril bitirdikten sonra bir dakika içinde bitirmen lazım böyle.
Evet.
Bitiremezsen yeniliyorsun. Ben de çekirdeğini pek sevmem işin açıkçası karpuzun da.
Ben de sevmem.
Süreyi başlatıyoruz. Ve başladı süre. <clears throat> Evet, bir dakika var.
İki dakika kırk yedi saniye olacak.
Hı hı.
Sen de bu arada bitiremezsen sen de kaybedersin.
Evet.
Amcamın zaten çok az bir şey kaldı. Abimin de bu kadar. Üç dilim bence bitirir. Çok az bir süreniz kaldı, haberiniz olsun. Hadi amca bitirirsin ya. Az kaldı. Son otuz saniye, otuz yedi saniye.
Karpuzla da hiç aram yok benim ya.
Hadi hadi.
Gerçekten diyorum bak.
Hadi.
Karpuzu pek sevmem yani.
Bitirirsin. <laughs>
Ulan çekirdek boğazıma attım.
Hadi. Çok az süre kaldı. Son on saniye. <coughs> on saniye abim bitiremez. Amcam da muamma. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Abimi bitiremedi ve bu kadar kaldı. Amcam bitirdi, ağzına doldurdu. Evet.
Ya.
Bu tur ben artı, amcam artı, abim eksi. Evet, öbür tura geçiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, yine atıyoruz. Kamera yerimizi biraz değiştirdik. Kusura bakmayın.
Durmadı çünkü.
Evet, atıyoruz.
Bir, iki, üç. Allah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Küçük.
Allah büyük ya.
Hadi.
Orta.
Hadi açalım. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Büyüğü ben açarım.
Büyüğü al baba.
Ver.
Gofret.
Ver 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 ver.
Ver baba, al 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 al. Hadi.
Bana bir tane geldi.
Bana beş
Amcama
Gofrete bakma.
tane geldi.
da bayağı bana bir tane.
Baba sen onu yiyebilir misin?
Hadi bakalım.
Çok zor.
Bir, iki, üç.
üç.
Başla. Süre başladı. beş on, evet beş on ikide bitiyor.
Başladı mı?
Başlayalım.
Hı hı.
Şu şekilde.
Oo.
Dörtlü vuruş.
Amcam iki bin liraya almak için her şey yapıyor şu an.
Oo baba.
Gofret çok susatıyor. Sen şimdi susadın mı? Çok yedin ya.
Biraz.
Biraz diye. <laughs> Hadi amca çok az bir süren kaldı, yaparsın.
Gitmez.
İstersen pes et. Neyse birazcık daha tadını çıkar bari süre bitene kadar.
Kaç saniye kaldı?
Az bir saniye kaldı. Son on iki saniye.
Kaçsın? Aha, yiyemem.
on iki saniye yiyemiyor.
Hadi.
Evet amca son yedi saniye. Yiyebilecek misin?
Yiyemem.
Yiyemezsin.
Yedi.
Son o bitti süre. O zaman diğer tura geçiyoruz.
Kazanan
Yine ben. iki, bir, bir.
belli. Ama sana da hep küçük geliyor ama ha, şans.
Evet.
Ayarlıyor mu, ne yapıyorsun?
<laughs> Yo vallahi karışık seçiyorum. O zaman diğer tura geçelim.
Bu sefer daha iddialı geldik. Suyla gireceğiz.
Arkadaşlar ağızları
Evet.
Bakalım.
örtülmediği için bu tur ağzı açık yapıyoruz.
Bakalım. Yani var ya artık küçük gelmesi lazım.
İnş- İnşallah.
Hep Beril'e küçük geliyor. E,
İnşallah bana orta gelir.
Bana da inşallah orta gelir.
ama Beril'e büyük gelirse, içemezse
Orta ideal.
Nane yiyorum.
kafasından aşağı suyu döküyoruz, tamam
E, tamam.
Hayır.
mı? <laughs>
<laughs>
Hayır. Neden?
Öyle. Yarışma öyle. Sen çünkü hiç yenilmedin.
Hayır. Tamam ben içerim.
Evet, karıştırıyorum.
Ben su çok severim.
Hep belli küçük geldi iki turda da.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Gene belli
Hadi baba.
Hadi bakalım.
büyük geldi, küçük geldi de. Abi büyük geldi.
Aa,
Küçük geldi.
Büyük geldi arkadaşlar bana ya.
orta geldi.
Küçük geldi.
Gel Beril.
Orta geldi.
Bana küçük geldi. Al canım.
Bana büyük geldi.
Abim içemezse tepesinden aşağı döküyor muyuz?
<laughs> Dökeceğiz mi?
Dökelim. Videosunu dökelim.
Dökelim.
Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Oh.
Başladı. Süre başladı.
Baştan doldurmakla bile. Üçüncü küçüğüm.
Oh. Yarabbi şükür diyor.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ya Rabbi şükür.
Hmm.
Bu arada şişecek ama.
İçecek ha.
Keşke o küçük bardak koysaydık. Ya içiyor.
Oo, kaç dakikası, kaç saniyesi kaldı?
Çok az bir saniyesi kaldı.
on, dokuz, sekiz, yedi.
dokuz, sekiz, yedi, altı, içti ya.
Bitirdim.
Evet işte, vallahi helal olsun işte.
Oh.
üç, iki, iki. O zaman diğer tura geçiyor muyuz? Diğer tura
Geçiyoruz hadi.
Evet.
geçelim. Sen sıradaki turumuza geçtik. Evet amca.
Bakalım ne çıkacak.
Geçtik.
Hadi bakalım.
Ber Beril yani bilmiyorum ama
Bilmiyoruz da ne çıkacağını.
İnşallah.
Beril şike yapıyor gibime geliyor. Sürekli ona
Hayır.
Eğer bir daha küçük çıkarsa ben belli şike yaptı kabul ederim.
küçük çıkıyor. Yani
Kağıtlar ay- ayarlıyor mu?
Kaybedene de, kaybedene de bir ceza verelim.
kaybedene bir ceza verelim. Balkondan aşağı atalım.
<laughs> İkinci kattan aşağıya.
Hayır.
Değil mi?
Hadi güzel bir ceza olsun.
Hadi bakalım. Ne cezası olur?
Soğuk suyla böyle tepesinden aşağı ıslansın.
Olabilir.
otuz saniye.
Ne diyorsun?
Su. Ya bana gelirse ben ne
Ama
<laughs>
yapacağım?
he.
<laughs> Neyse bakacağız.
Neyse bakacağız.
Nasıl olsa ben öndeyim zaten.
Evet atıyoruz.
Ben
Tabanca.
Atıyorum, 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 attım.
Hadi. Bunu alacağım.
Ben de bunu alacağım. Buna...
ben de bunu aldım.
Büyük geldi gibi hissettim. <gasps> Yine küçük.
Şike yapıyor.
<laughs> Yemin ederim bir dahaki tur ben gözüm kapalı seçeyim mi?
Ya abi bir insan var. Yani bu kadar olmaz ya.
Ben gözüm kapalı seçeceğim bundan sonra. Hadi.
Allah.
Baba sana ne çıktı?
Hadi üç deyince açıyoruz bakalım ne varmış altta.
Hadi.
Bana
Hadi bakalım.
Bir.
orta çıktı arkadaşlar.
bir, iki, ha
İki, değiştirin, değiştirin öyle
Ha
değiştireceğiz.
açın.
al o.
Ne, sence ne çıkmış olabilir içinde, ne var sence?
Bir. Bence ee, ta tatlı bir şey var.
Tatlı. Sence? Tatlı, tuzlu, ekşi,
Bence bence
Tatlı mı tuzlu mu?
içecek.
ekşi bir şey var. Ekşi.
Ekşi bir şey. Bence de tuzlu bir şey var diyorum.
Hadi bir, iki, üç.
Bakalım. üç.
Üç.
Bu ne lan?
Aa, salatalık.
Salatalık. Oha, amcamınkine bak.
Ah.
Oha.
<laughs> Mega salatalık. <laughs>
Baba.
Amca dıksın dıksın.
Hayır, Beril'in şey salatalığa bak.
Arkadaşlar benimki.
Ne kadar büyük değil mi?
Benimkine bakın arkadaşlar.
Bu ne abi ya?
Hadi bir. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç.
üç. Abi. Kalk. Çengel köyü yarım. Evet başladı süre. Abi.
Tuz olsaydı iyi olurdu.
Ben sana bir şey söyleyeyim, bu bir dakikada yenecek bir şey değil ya.
<laughs>
En az var ya on beş yirmi dakika sürer bu yemesi.
Abimki de dürüm gibi aynı. <laughs>
Bu arada bahçemizin salatalıkları ha, hormonlu değil bunlar, orijinal.
Evet. Çok lezzetli.
Orijinal bahçe.
O yüzden mega boy büyük. Evet.
Evet.
Devam. Son on saniye bu arada amca, haberin olsun. Son on saniye. dokuz beş dört
Sekiz.
Ağzımda çoğalıyor bu ya.
üç iki bir
<laughs> Recep İvedik.
Bir, sıfır.
sıfır. İkiniz de kaybettiniz. dört iki iki. Ben yine kazandım. Bana hep küçük geliyor.
Belli de. Hadi bakalım bir dahaki tura.
Hadi öbür tura
Bir dahaki tur görüşürüz.
Hadi.
geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Diğer tura geçtik.
Ee, ama şöyle bir şey var, mide fesadı geçireceğiz.
Sıradaki turumuz. Evet, çok kötüyüz.
Artık çatlayacağız yani, videonun bitmesi lazım.
Oh.
Çok şey oldu. Bakalım şimdi ne gelecek karşımıza.
Evet, atıyorum.
Şu an ben yeniyorum.
Babamla ikimiz kapışıyoruz.
Yemesem de olur. Yemesem de olur. Hadi bakalım.
Attım.
Hiç sorun değil. Büyük de gelebilir.
Orta.
Küçük.
Aha, büyük geldi.
Küçük geldi.
Orta.
Küçük geldi.
Orta.
Gel baba.
Orta.
Baklava.
Aha baklava.
Oo.
Çatal yok.
Oo.
Obo.
Çatal yok.
Çatal.
Çatal alabilir miyiz?
Dış ses çatal alabilir miyiz?
Dış ses çatal.
Elinizle yiyin. Aa, başla.
Hadi.
Elinle yiyorum.
Hadi.
Eli, eli ile yiyeceklermiş anne.
Bir dakika başladı.
Ben zaten yemeyeceğim.
Başladı mı?
Başladı.
Böyle damağına yapıştırarak bak.
<laughs> Değil.
Çavuşoğlu baklavalar mı? <laughs>
Hadi süre bitiyor.
Ben o suyu nasıl içtim ama. Yani o su <laughs> verdi o keşke. Küçük bardak.
Kaç saniye kaldı?
Kaç saniye kaldı?
yirmi.
yirmi mi?
Ben yemeyeceğim.
Ben de
Amca.
yemezsem o yeniyor zaten değil mi?
Babam bitirdi.
Evet, acı, acı bibere kalırsın.
Evet. Aynen acı bibere kalırsın, ben bilmem.
Baklava çok güzelmiş de yemeyeceğim artık. Mide fesatı geçireceğim.
Babam bitirdi.
<laughs> Babam bayıldı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şunları bir kaldır.
Evet. Bitti.
Arkadaşlar ben yiyemedim. Sadece iki tane yedim.
Ver bu kalanları da ben yiyeyim.
Ah.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kaç kaç şimdi?
dört, üç, üç.
dört, üç, üç.
Bir el daha atacağız. Kazanan mesela bir el daha atacağız.
Tamam.
Ben kazandım, babam acı bibere kalıyor.
dört.
Hayır.
dört, üç, üç. Belli kazandı zaten.
Ben kazandım. Taş kağıt makas yapın, kaybeden acı, acı biber yesin.
Aramızda. Sen çıktın.
Evet, ben yok. Ben kazandım.
Bakalım.
Hadi.
Hadi. Yapın taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı?
Te- tek mi? Tek mi? üç tane.
Üç olsun, heyecanlı olsun.
üç mü?
Üç.
Hadi.
bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kestim. Bir.
Geri, geriden geliyor ama biraz seri ol.
Bir sıfır.
Şuraya doğru.
Tamam.
Kağıt, ka taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bir, iki, bir, sıfır.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
İki, sıfır.
Taş, kağıt, makas.
Üç, sıfır.
üç sıfır yendim.
Şeye kaldım.
Amcama
Ce- cezaya kaldı o.
cezaya tabisin amca. Evet arkadaşlar, amcama devasa bir acı biber.
Hadi baba ye.
Bunun hepsini bitirmek zorunda, bitirmeden de suyu vermiyoruz.
Evet.
Tamam.
Haberin olsun. Al bakalım ye.
Hadi ye baba.
Evet.
Baba ye. Baba acı o kadar da acı değildir ama ya.
Acı ya. Oo.
Ay baba.
Amca sen yerken benim ağzım yandı.
Baba <laughs> çok mu acı?
Hepsini ye.
Hepsini bitireceksin onu.
Hepsini.
Hepsini bitireceksin.
Evet.
Siz de en uzununuzu getirmişsiniz ya.
Ne yapalım? Ceza.
Adama dedik en acı biberi buymuş.
Oo.
Ay baba sen yerken vallahi benim kulaklarım yandı.
Amca iyi kızardın ha. Düşüncelerini arkadaşlara söyle.
Yanıyorum Fuat abi. <laughs>
Ya diye.
Erkek adam acı diye buna mı diyorsunuz diyor ya.
Evet.
Ay baba sen yerken baba sen yerken benim ağzım yandı.
Suyu. Al içebilirsin.
Su geçilmez ki. Ya soğuk su ya da yoğurt olması lazım.
<coughs> Evet. Belli parasını verelim.
Evet arkadaşlar, belli iki bin lirasını veriyoruz. Al verin. Abisi olarak ben takdim ediyorum.
Tamam ver.
Al verin.
Teşekkür ederim.
Güle güle harca kardeşim.
Teşekkür ederim.
Yeğenim.
Güle güle harca. Güzel günlerde harca.
Teşekkür ederim. Yanıyor musun hala?
Evet. Hı hı.
Yoğurt getirek mi?
<laughs> Evet, acı hakkında düşüncelerini de söyle.
Çok acı.
<laughs> Evet, başka?
Dilim uyuştu.
Adama gittik dedik. En acısı olanı verdi.
Diyorsun.
Evet.
Hadi videoyu kapatalım.
<coughs> Evet. <coughs> Sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın. <coughs> Takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Beğenirseniz de seviniriz.
<laughs>
Parmaktan sonra. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.